Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Akrep Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize Akrep Burcu'nun aşk hayatı olsun, iş hayatı olsun, süregelen yaşantısında istedikleri, istemedikleri, evlilik, ex partner, aklındaki kişi, para durumu, sağlık durumu, hepsinin cevabını tek tek bakacağız arkadaşlar. Merak ettiğimiz her şeyi öğrenmeye çalışacağız. Yeter ki böyle kartlarımız güzel, pozitif enerjiler versin bize. sekiz kartla bakacağım. İlk dört kartımızı seçip yorumlayacağım. Sonra eşleştirerek gideceğiz. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızla başlayalım. Bakalım kartımız bize maalesef bu haftaya üzücü haberler alarak başlayacağız. Gördüğünüz gibi e, uykusundan uyanmış, gece kabus gören bir arkadaşımız var. Siyah bir zemin, maalesef istenmediğimiz haberler, duyumlar alacağız. Ee, özellikle yakın çevremizde sağlık sorunu olan arkadaşlarımız varsa e, e, ya da ailemizden birileri varsa lütfen önlemini alalım. E, yoksa aksi takdirde biraz daha üzücü haberler alabiliriz arkadaşlar. Her şeye hazırlıklı olmamızdan bahsediyor bu kartımız. Tabi buradaki her şeyden hazırlıklı olmaktan kastım ölüm değil. Sadece üzücü haberler alacağız. İstediklerimiz, istemediklerimiz e, ne varsa arkadaşlar her şeye hazırlıklı olmamız lazım. Her zaman bir B planımız olması lazım. Hatta C diye, yani üç planımız da olabilir. Ama ne olursa olsun hızlı ve enerjik olmanız gerekiyor. İyi ki böyle bir dönem yaşayacağım diyeceksiniz. Çünkü maddi sıkıntılarla sorununuz varsa e, bolluk ve bereketin içine birden düşeceksiniz. Hiç beklemediğiniz anda. E, bu yüzden o sıkıntılı döneminizin, o parasızlık döneminizin kıymetini anlayıp bu elinize geçen bol parayı, e, bolluk ve bereketi olan bir dönemin kıymetini daha iyi anlayacaksınız arkadaşlar.
E, <laughs> bence çok güzel olmuş. Alacağınız ilk başta kötü haberler sizin e, nasıl diyeyim size emniyet kemeriniz olacak. Sonrasında duvara çarpmanı hızlı daha yavaş hasar görmeniz için. Çünkü hiç beklemediğiniz anda e, sanki kötü haber alıyormuş gibi olacaksınız. Her şeyin eksiğe indiğini e, hissedeceksiniz. Hayatınızda birden sıçramayla bolluk ve bereketin içine düşeceksiniz arkadaşlar. Böyle kara kara düşünmekten birden hayatımıza inanılmaz güçlü bir enerji doğacak arkadaşlar. Bu döneminizde enerjinizi hayattan zevk alacağınız yönlere de çevirmeniz gerekiyor. Hayat, bütün düzeninizden kurtulacaksınız ve yeni gelişimlere açık olmanız gerektiğini de söylüyor bu kartımız. Bu yüzden üzerinizdeki şaşkınlık ya da daha önceden alacağınız kötü haberlerden dolayı birden aşırı mutlu olacağınız için daha tutarlı ve daha dengeli hareketler etmeniz gerektiğini söylüyor. İş alanında yeni bir pozisyon e, ya da yeni bir kariyerin habercisidir. Bize e, haber haberini verir bize İmparatoriçe kartımız. Yani iş hayatınızda siz terfi ya da bir şey beklerken hiç ummadığınız anda olumsuz cevap alacaksınız. Ee, hiç beklemediğiniz anda da birden her şeyin tepetaklak olduğunu göreceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Evliliğinizde böyle kötüye gittiğinizi hissedeceksiniz. Evliliğinizle ilgili bir aranızda tartışma, huzursuzluk olacak. Acaba ne olacağız derken birden kendinizi tekrar ilk günkü gibi e, mutlu ve mesut hissedeceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. <laughs> Gerçekten ama gerçekten böyle iyi ki bu başıma gelmiş e, diyeceğiniz bir dönem olacak. Sonrasındaki bolluk ve bereketin kıymetini daha iyi anlamanız için. E, şu an <laughs> kaçıncı fala baktım bilmiyorum. Dilim biraz dönmüyor. Çok affınıza sığınıyorum. Çok özür diliyorum. Ama ne olursa olsun arkadaşlar bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Aynı zamanda Akrep Burcu arkadaşlarım özellikle e, bebek bekleyen, bebek isteyen arkadaşlarımız varsa İmparatoriçe kartı doğurganlığın da simgesidir. Bu yüzden bunun müjdesini de verebilirim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. <laughs> Gerçekten böyle bir haber alacaksınız. Yüzleşme döneminiz de olacak aynı zamanda. <laughs> Güç kartı yüzleşme kartıdır arkadaşlar. Ee, özellikle aşk hayatınızda yüzleşeceğiniz bir dönem olacak. Ee, ama ben direkt yorumundan bahsedeyim isterseniz, genel yorumundan. Kendinizle ilgili ileriye yönelik önemli bir adım atacaksınız. Büyük bir adım atacaksınız. Bu da kariyerinizin kapılarını size sonuna kadar açacak. Burada çok önemli bir çizgi var. Ne çok bencil olmanız lazım ne de çok fedakar olmanız lazım arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın.
Aynı zamanda güç kartı bize e, kaderi ve aşkı da temsil ettiğini söylüyor. Bu yüzden aşk hayatınızda olumlu anlamda çok ama çok güzel canlılık olacak, hareketlenme olacak. Ki zaten bir eksiden çıktığınız için ekstra mutlu olacaksınız. Bunun vermiş olduğu haz olacak arkadaşlar. Bunu söyleyeyim. E, ne olursa olsun enerjinizi de e, gücünüzü de e, kariyerinize odaklamanız lazım. Dört elle eşinize sarılmanız lazım. Bunun karşılığını fazlasıyla alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Düşmanlarınızı da etkisiz hale getireceksiniz. Sizin için bir yüzleşme dönemi olacak. Bu yüzleşme döneminde özellikle partnerinizle bir yüzleşme döneminizde e, gerçekleşecek. Bu konuşamadığınız, atladığınız ne kadar konu varsa hepsini konuşacaksınız. Geçmişten bugüne gelen bütün sorunları çözeceksiniz. Ama burada önemli olan arkadaşlar, kafanızda soru işareti, ileriye yönelik e, belirsizlikler varsa bunların hepsini dile getirmeniz lazım. Eğer dile getirmezseniz sonrasında daha çok üzüleceksiniz. Bunu sakın unutmayın. İş hayatınızdaki arkadaşlarınızla ilgili ki size çok güzel fırsat verilecek. İş hayatınızda e, bunları istemeyen ya da e, çomak sokmayan insanlar insanlar olacak. Bu yüzden o insanlarla da yüzleşeceksiniz, yüz yüze geleceksiniz. E, lütfen dilinizde ne varsa, e, gönlünüzde, e, aklınızda ne varsa dilinizde de o olsun arkadaşlar. Bunu sakın unutmayın. E, ancak böyle düşmanlarınızı etkisiz hale getirebilirsiniz. Bunu da sakın unutmayın. Gerçekten sevindim. İlk kartımız bir kılıç dokuzlusu negatif kartlardan çıkınca e, sonrası gerçekten beni çok mutlu etti. Ne yalan söyleyeyim. Özellikle arkadaşlar e, aranızdaki, karşınızdaki kişiyle ikili ilişkilerinizde güveni ve e, sadakati sonuna kadar yaşayacaksınız. Bu yüzden lütfen e, alacağınız haberlere çok dikkat edin. Bu alacağınız haberler, şu yüzden şuraya şunu söylemek için söylüyorum. Yakın çevrenizden karşınızdaki insanı üzecek, e, kötüleyecek laflar olabilir. Sakın aldırmayın arkadaşlar. İkili ilişkilerinizde sonuna kadar ama sonuna kadar güzel bir dönem olacak. Buradaki aslan da arkadaşlar yakın çevreniz, yakın çevrenize çok dikkat etmeniz gerekiyor. Aklınızdaki kişiyle ilgili size kötü yorumlar yapabilirler. Kötü haberler söyleyebilirler. Sizin de moraliniz bozulabilir. Bu yüzden hiç aldırmayın onları. Ee, evlilik hayatınızda mutsuzsanız bunun en büyük nedeni sizin aranızdaki sorun değil. Çevrenizin sizi e, nasıl diyeyim e, size karşı arkadaşlar dolduruşa getirmesi, sizi birbirinize karşı kırdırması olabilir. Sakın e, hem fiziken hem ruhen hanenize bir başkasını sokmayın arkadaşlar. Bu partneriniz için de geçerli. E, lütfen aranız bozuksa bunu kendinizde değil çevrenizde arayın ve çevrenize bir duvar örmeniz gerekiyor ki E, daha mutlu ve mesut olasınız. Partneri olmayan Akrep Burcu arkadaşlarıma da şunu söyleyebilirim. Özellikle şu anda saatlerce mesajlaşıp konuşup ama biz sevgili değiliz dediğiniz kişiyle çok kısa sürede, e, sürede sevgili olacaksınız. Hiç merak etmeyin. Ee, yine kariyerinizle ilgili çok güzel müjdeler veriyor İmparatoriçe kartı gibi. İkili ilişkilerde size e, çok ama çok güzel fırsatlar verilecek. Bu fırsatları da sonuna kadar değerlendirmeniz gerekiyor. E, dört tane daha kart seçeceğim sizin için. Bunu seçmeden önce arkadaşlar bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmına Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim. Ben çok tavsiye ediyorum ve inanılmaz talep var yıldız haritası, yıldız falına. Kesin ve net sonuç verdiği için özellikle <clears throat> ilişkilerle ilgili arkadaşlar. <clears throat> İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? <clears throat> E, Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımda şu noktaya geldim, barışmaya da e, boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? Üzerimde negatif e, enerji, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar merak ettiğiniz soru işareti varsa hepsinin cevabını size vereceğim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Bakalım bu kartımız neymiş? Kupa Kralı, siyah zeminden dipten zirveye çıkıyoruz. Denizin üstüne geri çıkıyoruz arkadaşlar. Kupa Kralı duyguları temsil ediyor. Yani kupalar duyguları, krallar zirveyi. Siz de aşk hayatınızda zirveye çıkacaksınız. Hiç ama hiç merak etmeyin. Bu yaşayacağınız üç olaydan dolayı arkadaşlar inanılmaz bir romantik haline, romantik bir dönem olacak sizin için. Romantik hale bürüneceksiniz. Ee, ki kötü haberden sonra ekstra katlanacak bu haliniz. Bu da sizi iş hayatınızda çok olumsuz etkileyecek. Şöyle etkileyecek. Ee, çok romantik olduğunuz için, çok e, duygusal olduğunuz için gerçek dünyayla e, hayal dünyasını birbirine karıştıracaksınız. E, iş hayatınızda da bu yüzden bazı kurallara karşı gelerek kendi istek ve taleplerinizi yapmaya çalışacaksınız. Bu da size zarar verecek arkadaşlar. Bunu sakın yapmayın. Aşk hayatınızda <clears throat> geçirdiğiniz kötü dönemden sonra zirveye geri çıkacaksınız. Ama ne olursa olsun arkadaşlar, bir, yakın çevremize çok dikkat ediyoruz. İki, e, tekrar denize gömülmemek için mantığımızın da biraz ön plana çıkması gerekiyor. Duygularımızın e, kölesi tamamen olmayalım. Bakın sonuna kadar yaşayalım duygularımızı ama kölesi olmayalım. Tekrar denizin içine girmemek için. Çünkü deniz çok hareketli. Her an her şey olabilir arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın.
Ops, gelsene ya. Gelmiyor. Neymiş acaba? Tılsım onlusu. Direkt aşk hayatından başlayayım arkadaşlar. Gerçekten bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Partneriniz yoksa ki kupa ikilisi zaten bunun müjdesini daha önceden verdi. Partneriniz olacak. Partneriniz de e, varsa aileler bilecek. Aileler biliyorsa söz nişan, söz nişan varsa evlilik, evlilik varsa çocuk sahibi olacaksınız arkadaşlar. Büyük bir kalabalık, büyük bir bolluk ve bereketin içinde olacaksınız. Hem maddi hem manevi, hiç merak etmeyin arkadaşlar. Kendinizle ilgili çok güzel adımlar atacaksınız ileriye yönelik. Ee, bu aşk hayatınız için de geçerli olacak. Kendiniz için de geçerli olacak arkadaşlar. Bakış açınız genişleyecek. Gösterdiğiniz olgunluk sayesinde de e, başarılı kararlar vermeniz e, ver, vereceksiniz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten sonuna kadar karşılıklı güveni yaşayacağınız bir dönem olacak. İç ve dış zenginliği sonuna kadar yaşayacaksınız arkadaşlar. Niye? Bu kartımız da diyor tılsım onlusu iç ve dış zenginlik sonuna kadar olacak. İmparatoriçe kartı da sonuna kadar olacak. Dediğim gibi iyi ki bir kötü haber aldım, iyi ki böyle bir an yaşadım dediğiniz dönem olacak. Ee, gerçekten ilk başta üzülecek gibi olsanız da sonrasında e, tahtınıza oturup mutlu mesut yaşayacaksınız arkadaşlar. Tılsım Şövalyesi. Bu kartımız şu an yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istediğinizi söylüyor ama doğru zaman değil arkadaşlar. Çok mutsuz bir dönem gibi olsa da üstesinden kolaylıkla geleceksiniz, hiç merak etmeyin. Gelecekle ilgili planlarınız varsa bunların altyapısını oluşturmanız gerektiğini söylüyor. Partneriniz size çok ama çok güzel bir jest yapma hazırlığında ki hani evlilik teklifi olabilir. En büyük nedeni bu, bunu söylüyorum. Çünkü <laughs> aşk hayatınızda gerçekten evliliğe kadar giden bir dönem olacak sizin için. Bu önceki kartımızda aileler duyması gerektiğini ya da biliyorsa söz nişan olacağını söylemiştim ya. O yüzden arkadaşlar bir sonraki kartımızda Tılsım Şövalyesi olduğu için beklediğiniz teklif kapıda diyebilirim. Aklınızdaki kişi size bir teklifte bulunabilir ama sizin de biraz yeşil ışık yakmanız gerekiyor. Çünkü atımız sabit duruyor, bir adım atar gibi durmuyor arkadaşlar. Ama parayla ilgili de e, Beklediğiniz haberler sonuna kadar gelecek. Hiç ummadığınız bir yerden de para gelecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin ama biraz zamanı var diyebilirim. Girişimlerinizden sonuna kadar karlı çıkacaksınız. E, maddi açıdan hiç ama hiç sıkıntı çekmeyeceksiniz. Gerçekten bolluk ve bereketin içinde olacağınız bir dönem olacak. Özellikle partnerinizle yüzleşmenizden dolayı yaşayacağınız mutluluk tarif edilemez diyebilirim. Ama asıl önemli olan an, anı yaşamaktan ziyade partnerinizle ilgili sorunlarınızı bitirdiğinizde sonrası, yani kafanızda soru işaretleri varsa ileriye yönelik kesinlikle anlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunu da sakın unutmayın. Ha, bir de şunu da söyleyeyim. <laughs> Partneriniz size çok güzel jest yapacak. Yani e, şu pahada dediğim gibi ekli, ev, ben evlilik teklifi olduğuna inanıyorum. Ya da e, aklınızdaki kişinin kısa bir süre içinde size cevap vermesi ki bu eski bir dostunuz da olabilir. Kupa altısı bize bunu söylüyor çünkü arkadaşlar. Bir karar aldınız. Bu kararınızın sonuna kadar arkasında durmanız gerektiğini söylüyor. Ev ile ilgili planlarınız varsa gerçekleştirmek için çok güzel bir dönemdesiniz. Aynı zamanda geçmişi yad edeceğiniz bir dönem olacak arkadaşlar. <laughs> Böyle çocuksu özlemiyle yad edeceksiniz hem de. Ama ne olursa olsun yakın çevrenize çok dikkat edin. Çünkü buradan aslan sinsi sinsi bakıyor bize. Bu bir. İkincisi, geçmişten çok iyi tanıdığınız, çok iyi anlaştığınız ama uzun zamandır görüşmediğiniz biri varsa ve o hayatınıza giriyorsa e, bilin ki kalıcı olabilir diyebilirim. Yani özellikle partneriniz yoksa ve e, uzun zamandır görüşmeyip şu anda sıkı sıkı görüşüyorsanız, e, hiç ayrılmamasına konuşuyorsanız bir sevgili olacaksınız. İki, bu sevgililik evliliğe kadar gidecek. Bunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Yani tek bir negatif kartımız var. Onun dışındaki şuna yarı negatif diyebilirim aslandan dolayı. Çünkü aslan görünümlü çakallar çevremizde çok. Buna çok dikkat edin derim. Ama gerisi mükemmel arkadaşlar. Gerçekten hem maddi hem manevi çok güzel müjdeler veriyor bize. Bize de sonuna kadar yaşamak kalıyor. Dediğim gibi duygularımızı sonuna kadar yaşayalım ama kölesi olmayalım. Evet, kanalıma abone olur, yorum yapar ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Dediğim gibi kafanızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını e, ister tarot ister yıldız falından size verebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.